Abi işte yine köydeyiz o gün Nazlı'yla. O kaçıyor, ben yine kovalıyorum o gün. Dedim ben buna bir numara yapayım. Gölde böyle. Romantiklikler falan filan. Lan kız yüzme bilmiyormuş. Boğuluyordu oğlum kız az daha. Tamam, tamam. Tamam. Ona bir şey olsaydı var ya.
Şş. Oğlum bunu daha önce söyleseydin ya.
Ne?
Kızın yüzme bilmediğini. Buradan Safranbolu'ya kadar ne gideceksin oğlum? Bir havuz olayı organize ederdik. Kız yüzüyorsa gizemdir. Yüzmüyorsa köylü güzeli. Neyse. İş işten geçti artık. Ta gittin oraya kadar gözünle gördün de geldin. Öyle emin oldun yani.
Bir tane daha versene. Ver ver.
Senin ne işin var burada ya?
Ne oluyor ya?
Çabuk çık dışarı. Sapık, ırz düşmanı, sapık, ahlaksız, terbiyesiz. Çabuk çık dışarı. Defol.
Sen kimsin ya?
Oh! İmdat!
Yoruldum.
İmdat! Defol diyorum sana.
Senin ben...
Çık, çık.
Ya bela mısın sen ya?
Terbiyesiz. Bela senin Şahsındır.
Kim ya? Bu kim ya?
Seni ırz düşmanı, seni ahlaksız. Sen kimin yatağıma sinsice giriyorsun ya?
Benim yatağım bir kere, benim ya, benim.
Burası benim evim ama, benim evim. Çık dışarı diyorum sana.
Kimin evinden kim kovuyor ya? Kim?
Ozan ne yaptın sen? Ay yetiş Hüseyin Efendi. Hüseyin Efendi koş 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 koş.
Seni öldüreceğim, öldüreceğim ya.
Gizem!
Bak hala bana Gizem diyor. Bana hanım diyeceksin, hanım.
Ya sen ne kadar ukala, ne kadar kendini beğenmiş birisin Gizem Hanım.
Bak şu tırmığı var ya, aha da tam şuraya saplayasın var.
Ahanda derken?
Ah, Ozan, o, Ozan ya yüzme bilmiyorsa? Ay Ozan baloncuklar çıkıyor. O, Ozan ay standart düştü, servet gitti Ozan.
Abi.
Atla kurtar şu kızı Ozan.
Ya bıraksana abi, gidiyor.
Ay ne bakıyorsun oğlum melmel atlasana.
Yüzme biliyordur herhalde.
Ay yazık.
Nazlı.
Gizem Hanımcığım. Gizem Hanım. Ay bir şeyiniz yok değil mi? Ay iyisiniz değil mi Gizem Hanımcığım? Ha?
Ay Gizem abla iyi misin ya? Suda biraz çok kaldın. Tansiyonun falan düşmüş olmasın?
Ee, yok yok iyiyim. Bir anda aniden oldu ya hani.
Ay Ayşegül, ay niye bakıyorsun öyle mermer? Koş bornoz havlu getir kurulansın. Ha bekle. Dur, e, banyoyu da hazırla, duş alsın.
Ee, yok yok gerek yok. Ozan Bey'e söyleyin beni burada beklesin. İki çift lafım var.
Ah, tabii Gizem Hanımcığım. Tabii.
Gizem Hanım.
Dur, dur, dur. Burada beklesin dedi.
Niye?
Bilmiyorum, tırmığın devamını getirecek herhalde.
Ya kör oluyordum resmen. Kadın gözüme sprey sıktı ya. Bir de bu yüzden beni mi suçluyorsun anne?
Suçluyor musun? Kızın yatağına sinsice girdiğin için olmasın?
İyi misin abi?
İyiyim.
Bu gözyaşlarının hesabını sormazsam bana da Nazlı demesinler.
Gizem Hanım, ben çok özür dilerim. Kendimde değildim, ondan oldu.
Ben sizden depoyu kontrol etmenizi istemiştim değil mi?
Evet, evet istemiştiniz. Ama ben de sizden özür diledim. Yani daha ne yapabilirim ben?
Hata yapmaya o kadar alışmışsınız ki özür dileyerek her şeyden kurtulabileceğinizi zannediyorsunuz. Nasıl olsa herkes affeder değil mi? Ama ben kolay affetmem. Eğer bir daha hata yaparsanız bu sefer sizle değil, ailenizle de yollarımı ayırmak zorunda kalacağım. Yeterince açık oldu değil mi? İyi. Aa, ha bu arada bir daha sizi asla odamın etrafında görmek istemiyorum. Sakın.
Gizem Hanım, ben de sizin gibiydim. Her şeyim vardı. Parayı güç zannederdim. Bir sürü de hata yaptım. Ama bir insanı küçük düşürmek için hiçbir zaman özel bir çaba sarf etmedim ben. Düşene bir tekme de ben vurmadım hiç. En azından bunu bile isteye yapmadım. Bundan sonra sizin istediğiniz gibi davranacağım. Nasıl diyeyim? Bir robot gibi, cansız bir eşya gibi davranacağım. Umarım memnun olursunuz. Memnun olursunuz da bize lütfettiklerinizi esirgemezsiniz.
Ozan. Ozan. Ozan evladım dur çocuğum dur. Ozan adından utan oğlum ya. Sen deli misin, divane misin? Sen hangi akılla izanda kızın odasına girersin oğlum? Yapılacak iş mi bu ya?
Her gün ayrı bir vukuat, her gün ayrı olay. Yani rahat mı batıyor anlamıyorum ki.
Ne rahatlığından, ne vukuatından bahsediyorsun sen? Ben zaten sizin hatırınız için bu kadının kibrine, böyle zoruma gide gide aşağılamalarına katlanıyorum. Daha ne yapayım, ha?
Yani diyorum ki biraz <laughs> sakin ol evladım. Yani çal kızın gönlünü, al avucun içine. E sen de rahat edersin, biz de diyorum.
Ya iki dakika mantıklı bir şey çıksın ağzından. Kadınla kanlı bıçaklıyız resmen. Sen neyin kafasındasın ben anlamıyorum ki.
Ya çocuğum, evde öğrenmedin, öğrenmedin. Yani iki film de mi seyretmedin ha? Büyük aşklar nefretle başlar. Bak bu kızın yufka gibi bir yüreği var. Ben kadınım, anlarım. Bu kız sana bir başka bakıyor evladım. Hani sen o gün diyet hikayesini anlatıyordun ya. O gün neredeyse gözlerinden yaş gelecekti ya. O derece etkilendi yani. Bunları anlayana alamet, anlamayana kızılca kıyamet çocuğum.
Anne.
Heh.
Anneciğim. Bak sinirleniyorum olmuyor. Bak dediğini yapıyorum gene olmuyor. Ya sen beni niye anlamıyorsun? Ben satılık değilim. Bak satılık değilim.
Yani Ozancığım bunda gurur yapacak hiçbir şey yok ki evladım. Gönül işi bu. Bak sen de o gözle baksan zamanla seveceksin. Bir de bakmışsın nikah masasındasın, evleniyorsun.
Evlenemem ben.
O ne demek öyle? Sen de zamanı gelince evleneceksin. Herkes bir gün evlenir çocuğum.
Ayşegül, ben sana bir şey diyeyim mi? Bu Gizem Hanım'dan korkulur.
Lafı ağzımdan aldın Hüseyin abi. Aha da şuraya yazıyorum. Bizim bu kadından çekeceğimiz var yüzde bin beş yüz.
Kız, neyini kaybettin yine?
Neden çıkartıyorsun Hüseyin abi ya?
Ben bu ifadeyi çok iyi bilirim. Çok önemli bir şeyini kaybetmişsin. Söyle Hüseyin abine hadi.
Ya kaybetmedim diyorum Hüseyin abi ya. Üstüme geliyorsun. Her zamanki yüz ifadem bu. Kaybetmedim bir şey. Hayır, nereden çıkartıyorsun yani bunu?
Deli bu deli ya. Sürekli kaybediyor da ne kaybetmişim ki ben Hüseyin abi? Bir de evlenecek. Heh. Be, sen evleneceksin de ben göreceğim.
Hayır, evlilik nereden çıktı şimdi ya? Hüseyin abi bak arkamdan konuşuyorsun bir de günaha giriyorsun. Kısmet bu işler.
Kurtuluşumuz senin elinde bak çocuğum. Ben olmayacak duaya amin demem. Sen de zamanla tanı, zamanla sev diyorum. Ağır ağır, hezin hezin, yavaş yavaş diyorum.
Tamam mı anneciğim? Tamam. Çıkar mısın odamdan?
Tamam.
Çık. Ne olur çık.
Tamam çıkacağım.
Ya bır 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 başımın etini yedin ya. Tamam gözünü seveyim hadi çık odamdan.
Tamam, tamam çıkacağım ama beni geçiştirmiyorsun. Düşüneceksin değil mi?
Düşüneceğim.
Tamam, tamam çıkıyorum. Hadi bakalım.
Hadi tamam hadi. Hadi çık çık.
Allah'ım ya Rabbim ya. Sen beni neyle sınıyorsun ya?
Şeytan aldı götürdü. Satamadan getir. Tövbe estağfurullah, benim biçim laf ya. Böyle de bulan var mı acaba? Neyse, şeytan aldı götürdü. Satamadan getirdi. Şeytan aldı götürdü.
Ayşegül!
Ay şeytan zannettim. Bismillahirrahmanirrahim. Efendim Aliye Hanım.
Niye öyle vatos balığı gibi yapıştın yerlere Ayşegül? Bu kıyafetle yeri ve evi süpürmediğine göre ne yapıyorsun yerde?
Ay tansiyonum düştü de. Yani kilerin anahtarını ararken.
Hmm. O belindeki anahtarlar yatlarının, katlarının anahtarları mı Ayşegül?
Ay Ali Hanım vallahi B on iki ya. Hani televizyonlarda doktorlar falan hep söylüyorlar ya B on iki B on iki biz de takmıyoruz. Ama ondan sonra işte böyle hop gitti kafa geçmiş olsun.
Zaten bana bir akıllısı denk gelse kafamı kıracağım. Hadi düş peşime çabuk. Yürü.
Demek ki bir bildikleri var, doktor bu yani.
Sus Ayşegül.
İç diyorsa içeceğim.
Ay sus.
Tamam.
Hikmet!
He?
Bir kova daha su ver de durulama suyu yapacağım.
Yıkaya yıkaya arabanın rengini değiştirdin ha. Anam kızacak artık, bırak ya.
Selamun aleyküm ağalar. Ne yaptınız?
Aleykümselam Sami abi. Ne yapalım, öyle öteberiyle uğraşıyoruz. Sen ne yapıyorsun, hayırdır?
Hayır olsun hayır. Mahkemeden kağıt var kardeşim size.
Hayırdır inşallah. Bizim mahkemeyle ne işimiz olur ya?
Ne işiniz olur onu bilmem. Hayır diyelim, hayır olsun kardeşim. Bu arada teslim aldığınıza dair şuraya imza atmanız gerekiyor.
Yok ben atmam. Anam ben olmadan resmi kağıdı imza atmayın deyip duru. Ah.
İsmet.
Ya ben hiç atmam Sami abi. Anam vallahi çok kızar. Sonra bana patlıyor ya. Hikmet sen imzalasana oğlum ya. Anam sana kızmaz.
Ya ne kızmaz ya? Hep bana kızıyor zaten. Azar hep ben yiyorum.
Sami hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk Fatma Ana.
Hayırdır? Ne imza atmıyorlar benim kafasız olanlar yine?
Mahkemeden celp kağıdı geldi, ona imza atmıyorlar Fatma Ana.
He.
Şuraya da bir imza.
Hikmet. O suyu kapat oğlum. Anan kırmasın kafanı.
Tamam ana.
Tövbe. Ozan'dan Nazlı'yla evliliğinin iptalini istiyor. Vay babası kılıklı deyyus.
Vay kemiksiz izansız vay.
Vay hıyanetçi, vay kenafir gözlü vay.
Eli kolu kırıla suca.
Nasıl da kıydım gül gibi Nazlımıza.
Aklım yerinde değildi. Tesir altındaydım demiş. Aklım başımda değildi demiş. Aklı başımda değil. Senin ne zaman aklın oldu ki akılsız oğlan? Nurcan, Nurcan koş git bana telefonumu getir çabuk.
Tamam anne.
Çabuk.
Sen bak köylük yerde ağzından bir kelime kaçırdığını duyarsam imma yumadık yerini bırakmam senin ha. Haberin olsun.
A- aşk olsun Fatma Ana, yapar mıyım öyle şey? Söylemem. İyi günler.
Ana. Ha. Ah. Ben şimdi nasıl derim bunu Nazlı'ya?
Söyleyeceğim tabii. Söyleyeceğim ki gün yüzü göstermeyecek o kara beleğe.
Fatma Anam.
Kızım, nasılsın? Ha, ay canım, iyi, iyiyim, sağ olasın. Bizler de iyiyiz. Öyle oturuyoruz işte, öyle işler biliyorsun. Kızım. Bak ben sana bir şey diyeceğim. Ama sakın ha kendini üzmeyeceksin, tamam mı? Bak Fatma anan kurban olsun sana, kendini hırpalama. Bu eşek kafalı Ozan yine yapmış yapacağını. Kızım. Bak mahkemeden kağıt geldi. Ozan evliliğinin iptalini istiyormuş. Tesir altındaydım. Aklım başımda değildi, o yüzden evliliğimin iptalini istiyorum demiş. Bak, bak ne olursun bir damla gözyaşı dökme bu oğlan için. Hem bu işin bitmesi artık daha hayırlı hem senin için. Heh.
Merak etme Fatma Anam. Ben düğün gecesi terk edilmiş insanım. Soğuk mahkeme duvarı bana ne yapacak?
Zeynep.
Hı?
Git de şu Gizem Hanım'a bir bak bakayım kızım. Bak seni seviyor ya. Belki bir yardımın dokunur, belki ikna edersin falan. Bak bu iş uzamasın. Uzarsa yandık, bittik, mahvolduk alimallah. Hadi kalk da bir, bir şey yap, ikna et kızı. Hadi kalk. Kalk, teknolojiye boğuldun, kalk.
Alo. Nazlı.
Gözün aydın. Mahkeme kağıdı geldi. Bence de en iyisi bu işin bitmesi olacak. Zaten ne zaman başlamıştı ki bitsin. Tek bir şartım var. Bana yüzüğü geri getireceğim. Sen de bir çöpüm dahi kalmayacak. Yüzüğü getireceğim. Ben de senden boşanacağım.
Tamam Nazlı. Tabii ki.
Gizem abla.
Nazlı bir şey söylesene lütfen.
Gizem abla iyi misin?
Yapma böyle. Bak ben böyle olsun istememiştim. Nazlı beni duyuyor musun? Nazlı, alo. Nazlı.
Yüzüğü getir. Son sözüm budur.
Nazlı.
Gel canım.
Gizem abla uyuyor muydun ya? Rahatsız ettiysen ben gideyim.
Ay yok yok, ne rahatsızlığı, ne demek?
İyi misin? Sabah olanlardan sonra seni merak ettim de.
E işte.
Ya aslında abim çok iyi bir insandır. Ama arada böyle anlamsız şeyler yapıyor. Ama isteyerek değil. Ya gece çok yorgundur o. Kesin ondan girmiştir odana.
Zeynep'ciğim sen boş ver abini. Teke dediğinden süt çıkar mı hiç?
Nasıl?
Bir Fransız atasözü. Güneyden, köyden yani. Zeynep'ciğim benim acilen çıkmam gerekiyor. Başka bir zaman kız kıza iki lafın belini kırarız, tamam mı?
Gizem abla ya. Çok komik oluyorsun <laughs> bazen.
Ozan Bey,
Buyurun Gizem Hanım.
ee, size bir şey soracaktım. Bunu odanızda buldum. Size mi ait?
Yok.
Sizin değil yani.
Yani.
E ben bunu sizin odanızda buldum. Yani eski odanızda. İçinde de Nazlı yazıyor.
Benim değil.
Hı. Nazlı diye birini tanımıyorsunuz yani.
Nazlı, Nazlı. Ben bir düşüneyim bakayım Nazlı diye birini tanıyor muyum ben? Nazlı diye bir arkadaşım olmadı hiç.
Hı. Demek Nazlı diye birini tanımıyorsunuz. Allah Allah. Çok da güzel bir şeye benziyor. Özel tasarlanmış. Alyansa benziyor.
Ya bir şey diyeceğim. Siz bana verin onu. Ben bir soruşturayım.
Yo. Ben sorarım. Şirkette görüşürüz. İyi günler.
Of. Ulan.